Şimdi Allah var. Kuyruğunun kocaman olduğunu ben biliyordum ama şeyi bilmiyorum. Hı. Hı hı. Na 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 na. Evet. Şimdi burayı da sen anlatıyorsun. Değil mi?
Ya balina zaten benim hikayemde vardı.
Gel. İşte onun için buraya da sokmak istedim.
Ahtapot yapsın.
Peki evet, o katılabilirim. O da suda. Şimdi bir ormanda ne varmış çocuklar? Bir tane bilge baykuş varmış.
Baykuş.
Kafasını böyle rahatlıkla çevirebiliyor. Çok kafası çalışıyor ya ondan. Başka bir şey değil. Ara sıra da keman çalmayı düşünüyormuş. Kemana başladığı zaman ormandaki zebra, ayıcık ve köpek çok hızlı geliyorlarmış. Dinleyebilmek için. Baykuş neredeymiş? Yukarıda ağacın üstünde, dalında olduğu için eşeğin üstüne ayı, ayının üstüne de köpek oturuyormuş. Bunlara bir isim vermişler daha sonra bir masalda. Bremen mızıkacıları diye. Heh. Fakat